Amerika'nın önde gelen New York Times gazetesinin konuya yakın 3 kaynağa dayandırdığı habere göre Amerika, Ukrayna'nın uzun menzilli füze kullanma talebini kabul etti. Ukrayna'nın önümüzdeki günlerde Rusya'nın derinliklerine yönelik uzun menzilli füze saldırısı gerçekleştirmeye hazırlandığı öne sürüldü. Amerikalı yetkililere göre bu karar Washington'ın Ukrayna politikasında önemli bir değişikliği temsil ediyor. Ukrayna'nın ilk derin saldırılarını 300 kilometre menzilli ATACMS roketlerini kullanarak gerçekleştireceği tahmin ediliyor. Ülkeye Amerikan yapımı uzun menzilli ATACMS taktik füze sistemleri konuşlandırılacak. ATACMS, Army Tactical Missile System, bir taktik balistik füze sistemi. Bu sistem, kara kuvvetleri tarafından düşman hedeflerini yüksek hassasiyetle vurma amacıyla kullanılıyor. Görevi 20 Ocak'ta Donald Trump'a devredecek olan mevcut Başkan Joe Biden, Kiev yönetiminin uzun menzilli füze kullanma taleplerini aylardır reddediyordu. Moskova'nın Kuzey Kore askerlerini cephe hattında konuşlandırması ve Ukrayna'ya yönelik yoğun füze saldırısının Biden'ın fikrini değiştirmiş olabileceği düşünülüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski kararın ardından yaptığı konuşmada füzelerin kendi adına konuşacağını söyledi. Bazı Amerikalı yetkililer, uzun menzilli saldırılara izin verilmesinin savaşın genel gidişatını değiştireceği konusunda şüphelerini dile getirdi. Bu kararın Rus güçlerinin ilerleme kaydettiği bir dönemde Ukrayna'ya yardımcı olabileceği ve ateşkes görüşmeleri gerçekleşirse Kiev'i daha iyi bir müzakere pozisyonuna getirebileceği belirtiliyor. Trump'ın göreve geldiğinde Biden'ın kararını geri alıp almayacağı henüz belli değil. Seçilmiş başkan uzun zamandır Amerika'nın Ukrayna'ya yaptığı mali ve askeri yardımın boyutunu eleştiriyor. Bazı cumhuriyetçi yetkililer Biden'ın görevden ayrılmadan önce savaşları tırmandırdığını ileri sürdü.